Sevmek neymiş? Dünya neymiş? Ben sana hayat verdim. Gümüş altın neymiş? Ben sana gençliğimi verdim. Daha neyin eksikti be sevdiğim? Yaradan'ın bir kere verdiği şu kalbi sana verdim. Saç ellemek neymiş? Ben senin kalbini elledim. Sıcağı sezmek neymiş? Ben güneşin ucuna geldim. Sevdiğim, bırak elin yapmacık duygusunu. Ben seni sana verdim. Gülmek neymiş? Ben sana coşkuyu verdim. Hayatı karşı barışmayı verdim. Gözün daha neden yükseğe bakıyor? Ben bunları sana aşağıda verdim. Para pul neymiş? Ben sana şükretmeyi öğrettim. Zenginlik neymiş? Ben sana kalbi öğrettim. Canım sevdiğim, bırak bu geçici hevesleri. Ben sana kalıcı olan sevgiyi öğrettim. İlgi göstermek neymiş? Ben sana yüreğimi gösterdim. Açıp içindeki en değerli olan seni gösterdim. Daha bitmedi sevdiğim. Sevmek neymiş? Ben sana sevilmeyi gösterdim. Biz duyduklarımızı değil, gördüklerimizi bildik. Kalp değil, bardak kırdık. Can değil, saman yaktık. Soracağım soruyu cevaplayacak biri çıksın. Biz kimin ahını aldık? Dost değil, eşya sattık. Dert değil, çare kattık. Aranızdan cevap verecek biri çıksın. Biz ne zaman hainlik yaptık? Ara değil, mesafe açtık. Ön yargı değil, ara yaptık. Benim içimi dışımı bilen biri çıksın. Biz kimin yuvasını yıktık? Kolayı değil, zoru gördük. Kir değil, alın teri döktük. Benim ciğerimi bilen biri çıksın. Biz ne zaman haramı el sürdük?
Vatanı değil, ekmeği böldük. Vatan haini değil, Türktük. Biz Türkiye'mizi seven, herkesle kardeş gibi yaşayan Türküz. Biz atalarımızdan böyle gördük. Yalan değil, doğru söyledik. Duyduklarımıza değil, gördüklerimize izah ettik. Herkes kafasına göre ne biliyorsa bilsin, saygı duyarız. Biz duyduklarımızı değil, gördüklerimizi bildik. Bir dakika. Güneşin sayesinde baharı görürler. Doğanın oksijenini, havanın temiz kokusunu içine çekerler. Dışarısı aydınlık, o çarşı senin, bu çarşı benim diye gezerler. Ama bütün bu güzelliklerin sahibi olan güneşi görmezler. Beyinleriyle akıl yürütürler. Elleri tutuyor, ayaklarıyla yürürler. Bunlar sayesinde de manevi ve maddi durumlarını düzeltirler. Ama bütün bu güzelliklerin sahibi olan sağlığı görmezler. Evlatlarıyla güle oynaya zaman geçirirler. Aile içinde birbirlerinin soluğuyla birbirlerini nefes verirler. Aileler birbirleri için yaşar, birbirleri için ölürler. Ama bütün bu güzelliklerin sahibi olan atalarını görmezler. Ceplerini parayla doldurup para pul içinde yüzerler. Lüks bir araba, lüks bir ev içinde gezerler. Paraya para demezler ama bütün bunların sahibi olan, onlar için dua eden analarını görmezler. Bu dünyanın her şeysinden yararlanıp fayda edinirler. Toprağın, havanın tüm tabiatından beslenirler. Bir dakika daha fazla nefes almak için her şeyini verirler. Ama bütün bu her şeyin sahibi olan Yüce Allah için bir dakika bile ibadet etmezler. Hayat gerçeklerle vardır.
Dünyayı karanlık dediler, ben güneşi de gördüm. Hayat şartları zor dediler, ben gidişatı da gördüm. Hayat ne kadar kötü olmuş dediler. Oysa hayatı kötü eden insanların kötü olduğunu gördüm. İnsanlık öldü dediler, ben insanlığı da gördüm. Herkes kendi menfaatinde dediler, ben yardımseverleri de gördüm. Artık kimse kimseye bu zamanda bir bardak su vermiyor dediler. Oysa bunu diyenler evden bardak getirmediklerini de gördüm. Dünya kötülerin dünyası dediler, ben iyileri de gördüm. İyi insan kalmadı dediler, ben cana yakın insanları da gördüm. Nerede bu zamanda helal süt emmiş biri dediler. Oysa bunu diyenler kendileri kötü, bunu da gördüm. Beş vakit namazını kıl dediler, ben kılmayanları da gördüm. Dinin imanın yok mu dediler, ben gösteriş yapanları da gördüm. O günah, bu günah, şu günah dediler. Oysa bunu diyenler faiz yiyip çıkarcı olduğunu gördüm. Hayat gerçeklerle vardır. Ben gerçekleri kabullenmeyenleri de gördüm. Her şey olduğu gibi güzeldir. Ben yapmacık gibi yaşayanları da gördüm. İnsan özünde güzeldir. İnsan özünde insandır. Oysa insandan insana kılık değiştirenleri de gördüm. Hayat gerçeklerle vardır. Ben haktan yana olmayanları da gördüm. Helallik önemlidir diyenlerin haramı el sürdüklerini de gördüm. Ancak bir insan özüyle Allah'ın sevdiği kulu olur. Oysa bu devirde özünde olmayan çok insan gördüm. Öyle söyleme, öyle deme. Öyle söyleme, öyle deme. Hayat çok acımasız oldu deme. Hayatın içindeki insanlar hayatı bu hale getirdiyse hayatı suçlu görme. Öyle söyleme, öyle deme. Para pul yüzünden insanlık öldü deme. İnsanların kendisi bir kağıt parçasına zaaf gösteriyorsa parayı ve pulu suçlu görme.
Öyle söyleme, öyle deme. İnsanlar çok değişti deme. Şu dünyanın tüm insanların içinde bir insan da sen varsın. Sen de kendi payını biç, her suçu da öbür insanlara yükleme.